Ayaz koş Ayaz. <laughs> Vay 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 taş. Zeyt nasılsınız? Ne yapıyorsunuz he? Hadi gel. Baba beni görünce nasıl seviniyorlar ya. <laughs> Sizi taşlar sizi. Hadi gel gel gel. Ya bunlara et ayırdık. Vermişim benim kuzene. Şimdi birazdan gidip yiyecekler. Burası bayağı bir çamur olmuş. Evet. Yavruların akşam yemeği. Bu da annelerin yemeği. Şimdi makarna, ekmek, mama, yumurta. Üzerine şöyle et suyu. Bakın. Şöyle dökelim. Bir güzel. Heh. Ah. Güzelce bir şu ekmeği güzelce bir güzel bir kıvama getirelim. Yumurtayı da. Sonra gidelim o manyaklara verelim de yesinler. Yesinler de dam duvarı delsinler. Öyle yavru bakmak, büyütmek kolay değil. Gerçekten çok büyük emek, zahmet ve maddi açıdan da çok büyük şey istiyor. Yani bayağı emek vermeniz lazım. Yani uğraşmanız lazım. Tamam, bu güzelce bir böyle biraz dinlensin. Ondan sonra götürüp vereceğiz. Bu da annelerinin. Şunu var ya bir türlü yapamadık.
Evet. Şimdi ne yapacağız? Şimdi kuçulara ziyafet var. Perüz. Perüz. Perüz zalimin yardımına koştu. Yapacak bir şey yok. Yardımına koştu. Oyla Karabaş, dumanla zalim. Şimdi gölge ve yavruların diğer köpeklerinkini vermişiz. Sadece yani o taraftakileri vermişiz. Beyaz, bir de şuradakiler kalmış. Şimdi sırasıyla hepsine etlerini vereceğiz. Bir güzel kırmızı et yesin manyaklar, yesin de toparlansınlar. Değil mi Perüz? Hele Perüz Bey. Perüz Bey, durun ona özel bir but hazırlamışım, ona vereceğim. Perüz Bey. Perüz Bey, evet. Oo, Perüz Bey, vallahi bunu nasıl oraya atacağım? Lan bu ne kadar? Acaba sana şuradan versem alır mısın Perüz? Al şöyle al versek. Çek. Çek. Ya hadi biraz. Benim takatım yok, kaldırmaz sen. Çek. Ha. Çek, zaten o anca sana yeter. Öküzsün vallahi. En az bir 10 kilo rahat vardır o ya. Reyna kafayı vereceğiz. Biz bence Reyna kafayı ver. Ben Reyna'yı kafayı Beraz'a verecektim de Beraz olaylardan sonra bir but yesin. Kafa baya büyük. Zaten o Reyna anca yeter. Getir bakayım Nisko. Nisko. Oo, Nisko şunu versek. Nisko alttakini mi versek? Getir getir. Nisko sade göğüs vereceğiz. Nisko. <laughs> Nisko gel, Nisko gel. Nisko gel, Nisko gel, Nisko gel. Nisko, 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 bu da senin. Oo Sarı Bey. Durun, Sarı'ya ne verelim? Sarı saçlarını. Sarı. Sarı, sana bunu vereceğiz valla. Sen de al şunu ye, al Sarı. Al. Zalo. Al Zalo. Zalo. Zalo yalnız onu bitirir misin? Allah Allah. Herkes kendi etini yesin. Var zaten. Bekle şu. Karabaş, o diğer but da senin olsun. Al. Al sen de şurada butunu ye. Dumu Bey acaba Dumu Bey hangisini versek Dumu Bey? Dumu Bey bunu mu versek? Bunu mu versek yoksa bunu mu versek? Dumu sen al şunu ye. Dumu gel Dumu. Dumu Dumu. Ha Dumu. Sen de onu ye.
Ah, zindan da var, onu da harço vereceğiz. Güzel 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 güzel. Ama manyaklar, siz niye birbirinize hırlıyorsunuz? Zindan aldı etini, içeri girdi. Değil mi o? Baba oğul manyak baba oğul. Ya ikisi de <laughs> zincirde olmalarına rağmen yani bugünkü kavgada ikisi de bağlıydı. Yalnız ikisi de üstün geldi. Yani bu zalımı fena tuttu. Yani Karabaş da Beraz'a fırsat vermedi yani zincirde olmasına rağmen. Neyse Dumu yesin. Dumu Bey acıkmış, Dumu Bey yesin. Şarbu Bey de onu yesin. Özel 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 özel. Özel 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 özel. Sarı. Sarı bak sana kocaman bir parça vermişiz. Hadi ye sarı. Su mu içeceksin? Su iç. Sarı susamış. Al. Ali Ali ye. Sen şey yapma. Ulan Nisko sana büyük bir parça mı verdik yoksa Nisko? Ya var ya Reyna hala. Ha, insanlardan çekiniyor. O gel. Gel Reyna al. Al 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 al. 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 Sen onu bitiremezsin de artık yiyebildiğin kadarını ye. Periz Bey ne yapıyor bakalım Periz Bey? Periz Periz. Dur şimdi gidelim. Harçonunkini de verelim. Be, sarı boynundan çıkarttı yemin ederim. Sarı boynundan çıkarttı. Neyse durun durun Harçonunkini çabuk vereyim. Ya bu gidip bir şey yapacak. Hepsinin önünde et var arkadaş ya. Sarı yaptığın iş mi şimdi senin ya? Kapı açık mıydı acaba?
Dur dur. Ulan Herço. En büyük parçayı biz meğerse sana ayırmışız. Ha sen de onu ye. Sarı'nın yaptığını görüyor musunuz ya? Yani tam yemek vakti mi boyundan çıkarılır? Al işte. E ne yani yaptın iş mi şimdi Sarı? Yani bir kavganın mı çıkmasını istiyorsun? Ne istiyorsun anlamadım ki. Bir saniye ya, şunu bir tutayım ben ya. Ya gel, sen manyak mısın ya? Nereye gitmiş ya? Herkes yemeğinin peşinde. Sarı Efendi gezme derdinde ya. Sabahtan beri çıkartmamış, yeni çıkartıyor. Şimdi hepsinin önünde et var. Gel Sarı gel. Yemiş, bayağı yemiş de. Bir sıkıntı çıkacak. Aslında amacım şimdi bırakmak, biliyor musun? Sarıya böyle bir şey yapmayacağım. Tasma falan da takmayacağım. Açık kalsın. Yarın sabaha kadar belki iyileşir. Ya dedim belki Beraz iyileşir. Beraz'ı çıkartırım. Sarıyı yerine alırım. O da bugün yaşanan olaylar, bakalım valla neyi gösterecek bilmiyoruz. Gel Sarı gel. Ya bak nasıl yiyor. Görüyor musun? Şu manyaklar şimdiden Sarı'ya gidiyorlar. Sarı, ne yapıyorsun? Allah Allah, git yemeğini ye. Ne o dolaşıyorsun ortalıkta ya? Yalnız Duman'ın şu oğlu fena kuyruk tutuyor. O Duman'a benzeyen var ya, aşırı iyi kuyruk tutuyor ya. Diğeri büyük ihtimalle Duman gibi tutacak.
Zaloğa nasıl şey yapmış Zaloğa? Hadi ye etini. Hepsi durduk yere herlıyor abi, et. Kanlı canlı et. Köpeklerin en sevdiği. Valla durumlar yani iyi. Şu an burada Duman ve Karabaş'ta bir şey yok. Zalım biraz hırpalandı. Onda bir şey yok. Zalo anında iyileşmeyi başarıyor. Bilmiyorum, Karabaş şu Beraz'ın şişen yerinden bir iki defa sanki tuttu. Bakayım yarın Periz Bey olmasa çıkartırız, sarıyı içeri alırız. Yoksa sarı çok sıkıntılı. Ah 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 işte ah. Ah, aldı etini, o orada yiyecek. O da haklı. Orada toprakta yiyeceğine çimende yemek istiyor tabii. Beyefendi. <sighs> Neyse arkadaşlar, köpeklerde son durumlar iyi. Hepsinin keyfi yerinde, karnı tok, sırtı pek. <laughs> Şu iki kardeş durmuyor. Evet, hepiniz Allah'a emanet olun. Bu da açık kalsın. Eti istediği kadar yiyebilir, yemeyebilir, artık ona bağlı.